Merhaba, bu videomuzda isim tescil nokta net'te bulunan bir hosting paketi üzerinden nasıl e-posta adresi oluşturulacağını anlatacağız. Öncelikle isim tescil nokta net adresinden üyeliğimizle giriş yaptıktan sonra sağ üst kısımdan kontrol paneli bölümünden hosting yönetimi adımını izliyoruz. Burada karşımıza mevcut hosting paketlerimiz geliyor ve işlem yapmak istediğimiz hosting paketinin kontrol paneli sekmesine tıklıyoruz. Ve karşımıza hibrit hosting kontrol panelimiz geliyor. Yine tüm domainlerin bölümünden mail oluşturacağımız domain adını seçtikten sonra e-posta yönetimi bölümünden e-posta ekle adımını izliyoruz. Bu noktada mevcut e-posta adresimizi en üst satıra yazıyoruz. Ben örnek olarak test adında bir mail adresi oluşturacağım. Yine e-posta şifremiz şifre öner diyerek veya kendi oluşturacağımız sekiz haneli büyük harf, küçük harf ve rakamdan oluşacak bir şifre olabilir. Açıklama kısmına isim, soyad veya mail adresimizi yazdıktan sonra kaydet butonuna tıklayarak mail adresimizi oluşturuyoruz. Bu adımdan e-posta yönetimi bölümüne gelerek mevcut mail adreslerinizi görüntüleyebilir. Güncelle seçeneğinden mail şifrenizi güncelleyebilir ve mail oku linkine tıklayarak mailmatic nokta com adresinden mail adresiniz ve şifreniz ile giriş sağlayarak maillerinizi web üzerinden yönetebilir veya P O P üç destekli mail adresinizi Outlook'a problemsiz bir şekilde tanımlayabilirsiniz.